İyi akşamlar. Televizyon yayınımıza hoş geldiniz. Merhabalar Sayın Serdar AKSOY.
Evet, merhabalar, hoş bulduk Ayça Hanım. Buradan tüm izleyicilerimize selamlar, saygılar sunuyorum.
Teşekkür ediyoruz. Konuğumuz Serdar AKSOY. Kendisi Menemen Belediye Başkanı'ydı. Tabii şu anda göreve iade edilmediniz ama resmi olarak o şekilde. Ayrıca Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi'ne kendisi katılıyor veya bu yönde çalışmaları var.
Evet.
Sizinle Ankara'da da evet görüşmüştük. Tam 29 Ekim'de Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi'nin bir toplantısı olmuştu. Ben daha böyle umut, değişik bir yol arayışı, daha farklı bir şey gördüm orada. Tabii önce oradan başlayalım isterseniz. Ne aşamada? Bu yola nasıl girdiniz? Tabii bir seçim atlattı Türkiye Cumhuriyet'in 100. yılında. Gönül isterdi ki iktidar değişsin ama olmadı. İnsanlar bir yol arayışları içerisindeler. Farklı oluşumlar var ama sizinkisi de farklı, umut verici bir gelişme. Bunu biraz açabilir misiniz çalışmalarınızı?
Evet, şimdi şöyle aslında bu aşağı yukarı 1,5 yıl önce başladı bu arayışımız, partileşme sürecimiz. Daha doğrusu partileşmeye evrilmek için bir hareket haline gelme eğilimimiz diyelim. Aşağı yukarı 1,5 yıl önce başladı. Ama tabii 14-28 Mayıs seçimleri, yani Cumhurbaşkanlığı ve milletvekilliği seçimleri harekete farklı bir yön verdi diyelim. Bu da şöyle oldu. Birincisi mevcut var olan siyasi yapılarla hareket etmenin artık anlamsız ve mantıksız olduğu noktasına getirdi bizi. Toplumu da aslında böyle getirdi ama toplum bunu düşünürken bir taraftan da umutsuzluğa bir şekilde savruldu. Çünkü toplumun ciddi bir kesimi, en az yarısı iktidarın gideceğini düşünüyordu. Hep birlikte öyle düşünüyorduk. Ben de öyle düşünüyordum açıkçası.
Tabii tabii.
Ve bu konuda da çok umutluyduk.
Hı hı.
Yani AKP'nin seçimleri kaybedeceği noktasında, Tayyip Bey'in seçimleri kaybedeceği noktasında çok bir şeyimiz vardı. İnancımız vardı.
Evet, evet. Hı hı.
Fakat seçimlerden sonra 14-28 Mayıs seçimlerinden sonra ve aynı zamanda 14-28 Mayıs arasında da Cumhuriyet Halk Partisi ve Cumhuriyet Halk Partisi bileşenlerinin ne olduğunu hep birlikte görmüş olduk. Evveliyatını da biliyorduk tabii ki. Yani benim yaşadıklarım, siz de hakeza Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde mücadele etmiş bir insansınız.
Hı hı.
Siz de yaşadınız pek çok şeyi. Ama hani bu kadar mı dedirtecek şeylerle karşılaştık. Bu da şuna bizi sevk etti.
Evet.
Evet, eğer biz Cumhuriyetçi Atatürkçü bir anlayışı ayaklarının üzerine dikmek istiyorsak bunun Cumhuriyet Halk Partisi ile birlikte olmayacağı artık net bir şekilde ortaya çıktığını gördük. Artık bu konuda netleştik. Daha sonra da Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi tabii ki bir ivme kazandı. Ve 29 Ekim'de de partileşme sürecinde adımımızı attık. Siz de geldiniz, ziyaret ettiniz. Çok çok teşekkür ederiz.
Tabii ben de bir arayıştayım. Çünkü herkes bir arayışta. Şöyle bir şey sorayım o zaman. Cumhuriyet Halk Partisi seçimlerden biraz daha iyi çıksaydı ya da Kemal Kılıçdaroğlu seçimi kazansaydı, Cumhurbaşkanlığı yarışını kazansaydı bir şekilde. Aslında kazanacağı bir yarışı kaybetti ama hayal edelim. O takdirde böyle bir yola gene girer miydiniz? Çünkü benzer kadrolar orada devam edecekti.
Yani şöyle, gene eninde sonunda biz bu hareketi başlatacaktık. Ama tabii hareketin ivmelenmesi ya da bir şekilde partileşme sürecinin nasıl olacağı noktasında, süreç nasıl işleyeceği noktasında soru işaretleri olabilir. Ama esas olan nokta aslında şu: Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir alternatifi gibi görmemek lazım. Yani Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi mevcut şu anki Cumhuriyet Halk Partisi'nin bir kopyası ya da alternatifi değil. Şimdi şunu net olarak söylemekte fayda var. Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi tamamıyla milli demokratik devrimden yana, daha işte kadro hareketi, Cumhuriyet'in kurulduğu zamanlardaki kadro hareketi, Milli Demokratik Devrim Hareketi, Jön Türkler, İttihat ve Terakki, Genç Osmanlılardan başlayan, o meşrutiyet anlayışından başlayan ve Cumhuriyete evrimleşen hareketlerin tamamının bugünkü yansımasıdır Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi.
Hı hı.
Cumhuriyet Halk Partisi ise artık seçimleri kazansa da kaybetse de Cumhuriyet Halk Partisi'nin doldurduğu alan cumhuriyetçileri tatmin edecek bir alan değil artık. Bu seçimlerden önce de biliniyordu ama seçimlerden sonra çok daha net bir şekilde ortaya çıktı. O kesim üzerinde, yani Atatürkçü kesim üzerinde inandırıcılığını tamamıyla kaybetti. Ali gitmiş, Veli gelmiş, işte Özgür Özel gelmiş. Yani şimdi 10. kez gidip de aynı duvara kafa vurmanın bir anlamı yok. Bunu herkes de görüyor. Belki küskün birkaç kişi Cumhuriyet Halk Partisi'ne geri dönebilir. O da o kadar olur. Bunun daha da ötesi olacağını tahmin etmiyorum. Ve şunu da düşünüyorum. Bu yerel seçimlerle birlikte Mevcut şu anki Cumhuriyet Halk Partisi'nde yönetimi devralmış kişilerin bu yerel seçimlerden sonra gideceğini düşünüyorum ben. Çünkü Kemal Bey biliyorsunuz bir yer tuttu. Oradan Cumhuriyet Halk Partisi yönetimini sıkıştırmaya devam edecek. Hakeza bir taraftan AKP CHP'yi sıkıştıracak.
Evet, akıl almaz bir şekilde. Akıl almaz bir şekilde Kemal Kılıçdaroğlu'na inanamıyorum.
Evet, yani hakikaten yani ben de onu anlamak mümkün değil. Yani 80'li yaşlara gelmiş bir insanın halen daha bu şekilde hareket ediyor olması hakikaten benim kafamdaki Kemal Bey bambaşka bir şeydi. Yani bu değildi yani. Bambaşka derken bu değildi. <laughs> Ama başka bir şeyle karşılaştık biz. Belki de umutlarımızın sönmesinin sebebi de <laughs> bir şekilde Kemal Bey'in kendisiydi.
Evet, evet.
Bir şey beklemiyoruz biz. Dediğim gibi Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi'ni CHP'nin bir kopyası falan da değil. Ayrıca şunu da söyleyeyim Ayça Hanım. Mesela işte Memleket Partisi var. Memleket Partisi Genel Başkanı Muharrem İnce. Daha önceden de sizle konuştuk. Pek çok söylemine katılıyorum.
Evet.
Cumhuriyet Halk Partisi ile ilgili yaptığı tespitlerin neredeyse tamamına katılıyorum. Ama Memleket Partisi Muharrem Bey'in partisi, Muharrem İnce'nin partisi. Yani bugün Muharrem İnce'yi oradan alın, Memleket Partisi diye bir parti kalmaz. Zafer Partisi'nin genel başkanlığı alın, Zafer Partisi diye bir parti kalmaz. İşte Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi'nin kıymet harbiyesi de burada ortaya çıkıyor.
Evet.
Biz bir lider etrafında kümeleşmiş bir liderin herhangi bir siyasi partide kurultay kaybedip de tekrar partileşme sürecinin içerisine girmiş bir hareket değiliz.
Evet.
Ya da bir liderin arkasına takılarak, bir genel başkanın arkasına takılarak onu bir yerlere getirmek gibi bir hedefimiz de söz konusu değil. Bizim derdimiz de tasamız da Cumhuriyet ve Atatürk. Çalışmalarımız da bu şekilde devam ediyor ve partileşeceğiz eninde sonunda ve bir alternatif olacağımıza da inanıyorum ben Ayça Hanım.
Yani bir kadro olarak sisteme el koymayı düşünüyorsunuz değil mi? Anladığım kadarıyla kadro. Belki de ihtiyacımız olan şey bu gerçekten de. Çünkü kişiler üzerinden gidiyor siyaset. Aslında kavramlar üzerinden gitmesi lazım. Cumhuriyet'in temel esasları açısından gitmesi lazım.
Tabii yani ben aynen yani ben de bu şekilde düşünüyorum. Bizler de arkadaşlarımız da Cumhuriyetçi Vatanseverler Hareketi olarak da biz bu şekilde düşünüyoruz. Burada hemen partileşmek gibi bir gayemiz yok. Amaç bir yerlerde ilçe başkanlıkları, il başkanlıkları yaratıp oradan bir genel başkan şey yaparak işte liderimiz de budur, bizim Türkiye'ye yönelik projelerimiz şunlardır şeklinde bir tarzımız yok. Biz şu anda ideolojik olarak kendimizi netleştirdik. Ve çözümler noktasında da ekonomisinden sağlığına, oradan eğitimine, kadınlardan yeşil harekete kadar kapitalist sistemi sorgulayan, vahşi kapitalizmi sorgulayan bir anlayışla hareket ediyoruz ve bunları da bir şekilde kayıt altına alıp programımıza koyacağız. Yani biz toplumun karşısına çıktığımız vakit bu temel sıkıntılarla, temel sığınmacılarla başta olmak üzere tabii ki neler düşündüğümüzü net olarak toplumla paylaşıyor olacağız.
Hı hı. Evet. Hı hı.
Günübirlik anlık refleksler değil.
Evet.
Bu anlık refleksler günübirlik söylemlerle toplumun karşısına çıkmak doğru da değil.
Hı hı.
Zaten burada artık karşılık da bulamazsınız bu tip söylemlerle.
Hı hı.
Dolayısıyla süreci işletiyoruz kendi içimizde. Şu anki geldiğimiz nokta 29 Ekim toplantısından sonra şimdi İstanbul ve Ankara, İstanbul ve İzmir toplantılarımızı gerçekleştireceğiz. Daha sonra bölgelerde temsilciliklerimiz belli olacak ve süreç içerisinde de partinin ismi, cismi ortaya çıkacak Ayça Hanım.
Evet. Yani peki kendinize bir yerel seçimi mi baz alıp hedef koyuyorsunuz yoksa daha geniş bir süre mi tanıyorsunuz? Yani önümüzdeki yerel seçimlerde yetişirse seçime girme ihtimaliniz olur mu?
Yani öyle bir hedefimiz yok. Yani yerel seçimlere yetiştirmek gibi bir gayemiz yok. Zaten yerel seçimler şunun şurasında 3-4 aylık bir zaman süresi kaldı. Burada belki şöyle olabilir, bağımsız adaylar şeklinde belirlenebilir.
Hı hı.
O bağımsız adaylar kimler olur ya da hakikaten böyle bir şeyin içerisine girecek miyiz? Açıkçası bununla ilgili kararımız henüz net değil. Bağımsız adaylar olarak girmek doğru mu değil mi? Çok tartışılır bir konu bu. Biz hareketin yıpranmasını da istemiyoruz bir yandan.
Hı hı. Doğru. Evet.
Bağımsız adaylar girmek her zaman
Benzer partilerle mesela dediniz ya, en azından ideolojik olarak Muharrem İnce'nin partisi diye Memleket Partisi ya da diyelim. O tarz benzer partilerle böyle bir bağımsız aday üzerinde ittifak yapılabilir mi? Böyle bir gündeminiz olabilir mi yani? Ses bazen görüntü donuyor ama evet, şu anda açıldı.
evet gitti ama ben anladım. Şimdi şöyle kişisel olarak söyleyeyim, bunu tartışmadık. Sizin
Evet, görüntü ve ses gitti gene ama Serdar Bey. Sesimi alabiliyor musunuz?